Sıradaki lezzetimizi gördüğünüz gibi karnabahar çorbası yapacağız. Evet, çocuklara karnabahar yedirmek zor olabilir. Çorbasını yaparsak daha rahat içirebiliriz diye düşünüyorum ben. Benim oğlum buna çiçek yemeği derdi. Kendisi çok seviyor. Hala daha severek yiyor. O zaman karnabahar çorbamız için reçetemiz 15 gram tereyağı, 1 adet soğan, 1 küçük karnabahar, 1 adet patates, 750 milim sebze suyu. Bakın sebze suyu kullanabilirsiniz, tavuk suyu kullanabilirsiniz, et suyu kullanabilirsiniz ya da sadece su kullanabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. 400 milim süt, kırmızı pul biber, kekik ve tuz. Şimdi ben hemen malzemelerimle başlıyorum. Kübra biz hediyeleri anlatırken tencereyi hazırlamış.
Soğanını, kaşığın orada.
Şöyle bir adet soğanımı tencereme aldım.
Biraz da ben sana sıvı yağ getirdim.
Biraz da sıvı yağ tabii, olmazsa o olmaz. Şöyle biraz sıvı yağımızı ilave ettik. Şimdi hemen tuzumu ilave ediyorum. Şöyle 2 çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Yine bir tane küp şeker ilave ediyorum. Şimdi soğanlarımız biraz soteleniyor. Soğanlarımı biraz...
Patatesleri de suyunu süzeyim ben sana.
Tabii ki, tabii ki bacım. Vallahi bacım, akşamleyin geleceğim dedin. Çok bekledim ama <laughs> gelmedin.
Kız ben senin neyine takıldım? Ben broşuna takıldım. Bak bende broş yok bugün.
Allah'ım Allah'ım. Neden sen taksaydın? Asıl broşu sen takarsın hep.
Evet. Ama yok şimdi kıskandım ha.
Bugün nasıl oldu da broşsuz çıktın sen?
Evet, gözüm ona takılıyor. Altın rengimde.
Şimdi hanımlar, soğanlarımız sotelendi. Ne yapıyoruz? Sırasıyla patateslerimi ekliyorum. Bir adet patatesim.
Oh. Karnabaharını da vereyim.
Şimdi tereyağımı da alayım. Önce tereyağımı alayım. Altta tereyağım erisin. Şöyle bir kaşık tereyağım var. Onu da ekledim.
Evet.
Yine şöyle bir harmanlıyorum. Tereyağım erisin. Sebzelerime lezzet versin istiyorum.
Ya bu lezzetli olmaz mı? Tavuk suyu, burada et suyu.
Şimdi bak, bak. Kübra, ah Kübra ah.
Tereyağı.
Karnabaharlarımı da ekledim. De ben karnabaharı çok seviyorum.
Ne? Ben de severim.
Bilmiyorum ama çok seviyorum.
Beşamel soslusu da çok güzel oluyor.
Evet.
Nedense hep böyle ama kaşarlı <laughs> beşamel soslu. Yemeği de güzel.
Kübra hep peynirli soslu şeyleri seviyor.
Sarımsaklı yoğurtlu çok severim bunu.
Tabii kızartması da güzel olur.
Piştikten sonra kızartması da güzel. Yemeğin üstüne de bayılıyorum.
Evet, ben de sana bayılıyorum.
Evet.
Vallahi sana bayılıyorum. Şimdi sebzelerimizin hepsini bir araya getirdik. Bir iki çevirdik. Şimdi ben yine bir bardak tavuk suyu kullanmak istiyorum.
Sana verebilirim. Ve 400 milim de sütümü ilave etmek istiyorum. Aşağı yukarı 2 su bardağına eşdeğer oluyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve hemen biraz da sıcak suyumu ilave edeceğim.
Sıcak suyu da vereyim.
Evet, sıcak suyumu da alırsam. Ya sen harikasın. Kalbim kadın.
Bana mı dedin? Ay biliyorum kız, ne mutlu oldum.
Sebzelerimizle aynı hizada kaynar suyumuzu da verdik. Karıştırdık. Şimdi ben çorbamı kapağını kapatıyorum. Evet, şimdi sırayla bir bakalım biz neler yaptık. Güzel bir karnabahar çorbamız var. Çocuklarımıza belki karnabahar yediremeyiz ama çorbasını içirebiliriz. Bir değerlendirme yemeği yaptık. Bayat pideden bayat pide kebabı hazırladık. Bütün böyle kıymasıyla, sarımsaklı yoğurduyla, kırmızı toz biberi, tereyağı. Hem bayat pidelerimiz değerlendi, israf etmedik, çöpe atmadık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.